Arkadaşlar merhaba. Şimdi uzaktan eğitim çalışması ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Ee, benim yaptığım çalışma aslında iki aşamadan oluşuyor. Bir tanesi erken kayıt olduğunuzda yaz tatili çalışmasına katılıyorsunuz. Yaz tatili çalışması biter bitmez de otomatikman uzaktan eğitim başlamış oluyor. Aslında yaz tatilini nasıl iyi değerlendiririz, yaz tatili boş geçmesin şeklinde bir düşünceden ortaya çıktı bu. Yani aslında uzaktan eğitime ister yazın başında kayıt olun, ister yazın sonunda kayıt olun. Bizim için canlı dersler Eylül ayında başlamış oluyor. Ama yazdan önce kayıt olduğunuzda katılacağınız yaz tatili çalışmasında da üç aylık bir süreç oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi hem bu salgından dolayı fazla dışarıya çıkamıyoruz. Hem de genelde yazında öğretmenlerin de çok yapacak bir şey olmadığı için büyük gün içerisinde çok büyük boş vakitler oluyor. Dolayısıyla e, katılmayı düşünen arkadaşlar Eylül'ü beklemektense daha erken katılarak yaz tatili çalışmasına katılabilirler. Buradaki mantık şu arkadaşlar, benim elimde hazır olan e, derslerle ilgili e, bir kere videoları veriyorum. Yani siz güzel bir plan yapıyoruz ve o plan doğrultusunda yazın. Ön hazırlık gibi düşünerek o videoları izliyorsunuz. P D F'ler de var. Canlı yayınları da, eski canlı yayınları da veriyorum. E, genelde şöyle bir e, durum oluşuyor arkadaşlar. Yaz tatili için bakın konuları da yazdım aslında. Haziran, Temmuz gibi güzel bir analiz çalışması. Fonksiyon, limit, türev, integral. Çünkü bunlar hem unutulabiliyor hem de çok geniş konular. Ağustos'ta çok değişkenli analiz şeklinde tüm analizin bitmesi olabilir. Artı yaz boyunca ben geometri ve analitik geometri için de destek vereceğim. Tabii şimdi videoları topluca verdiğim için diğer derslere de geçebilirsiniz ama yani yaz tatilinde bir lineer cebir, soyut cebir çalışmak için erken olabilir. Bence e, analiz, e, çok değişkenli analiz, geometri, analitik geometri bitirseniz e, bunlar zaten arkadaşlar otuz soru yapıyor. E, ve e, bizim de ana derslerimiz olduğu için yazın için güzel bir çalışma. Ama tabii yazın sürekli iletişim halinde olacağımız için daha hızlı gitmek isteyenler daha hızlı gidebilir. Onlar birlikte planlanabilir. Sonuç olarak arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Yaz tatili çalışması için hani günlük dört saat, altı saat ayrılarak Eylül'e, Ekim'e çok daha ÖABT olarak hazır girilebilir. Dolayısıyla şimdi burada Eylül ayında başlayacak canlı derslerimiz tabii ki en temelden alacak polinomlar, eşitsizlikler, ikinci derece denklemlerden başlayıp fonksiyon, trigonometri, K M S, logaritma diye devam edecek. Ama yazın yapılacak olan benim paylaşımlarımı bitirmeniz ya da eğitim bilimleri çalışmanız, genel kültür, tabii sonuçta gün içerisinde sürekli ÖABT çalışmak da çok iyi olmaz. Arada sözel dersler de eklenebilir. Faydalı olacağını düşünüyorum. E, ve Birinci dönem, şimdi bizim biliyorsunuz iki dönemimiz var. Birinci dönem, ikinci dönem. Yazın iyi geçmiş e, bir çalışma birinci dönem bizi çok rahat ettirir. Yani analiz, geometri, analitik geometri sıkışmaz. E, biliyorsunuz kış uzun soluklu bir çalışma maratonu. E, dolayısıyla inişler çıkışlar olabiliyor. Bazen yeri geliyor. Bir motivasyon kaybıyla iki hafta, üç hafta, bir ay çalışma temposunda düşüklükler olabiliyor. Bu tip durumlardan en az etkilenmek için yazın bazı konuların bitmiş olması hem kafa yapısı olarak bizi iyi hissettirecek hem de kışın e, yükü hafifletecek. Çünkü arkadaşlar Eylül, Ekim çok hızlı geçen aylar. E, dolayısıyla kış da hızlı geçiyor. E, yazın e, iyi bir motive olarak çalışmanız faydalı olacak. Dolayısıyla e, iki boyutlu bir çalışma, yazın e, vereceğim eski yılların P D F ve videoları ve bunların sonucunda da uzaktan eğitim çalışması başlamış olacak. Ama dediğim gibi e, yazın için hani e, çok tavsiye etmiyorum ama hocam ben hiç çalışmayacağım diyenler doğrudan Eylül ayında uzaktan eğitime de kayıt olabilirler. Ama yazın e, çalışmanın e, en azından kışki yükü hafifletmek anlamında olumlu olduğunu düşünüyorum. Yaz çalışmasında da ben arada canlı yayınlar açarak hem soru tipleri hem de yapılması gerekenler konusunda sürekli iletişim halinde olacağım. Artı buradaki ders çeşitliliğini arttırma konusunda da sizle iletişim halinde olacağım. Zaten kayıt olduğunuzda göreceksiniz. E, video ve P D F'leri topluca aldığınız için e, güzel bir plan da yapacağız orada. E, eksiklerimizi giderme yönünde. Artı Ö S Y M'nin soru analizlerini yaparız. E, sonuçta arkadaşlar e, hem yaz uzun hem vakit bol hem de e, maalesef e, bir salgın hastalık olduğu için biraz daha fazla evde vakit geçireceğimiz için bunu iyi değerlendirmek e, bence mantıklı. Tabii e, daha sonraki günlerde biz e, bu planı ve e, buradaki planı daha detaylandırırız. E, hepinize kolay gelsin. Hepinize iyi çalışmalar.